Çok ailemizden bize talepler geliyordu. Hani destek olun, yardımcı olun bizlere diye.
Evet.
Ve biz de bunun üzerine bir arayışa çıktık. Sonuçta hani arkadaşlarımızın işini görebilecek şekilde içinde internet hattı da olan bir tableti tespit ettik. Ve kendilerine sizin vasıtanızla tabii ki ulaştırmak istedik müdürüm. Gerçekten bizim de içimize sinen, çok içimize sinen bir iş oldu.
Aynen, aynen.
Sağ olsun buraya destek veren arkadaşlarımız ve hep beraber sizlerle birlikte çocuklarımıza böylece ulaşmış olacağız.
Çok sağ olun.
Derslerini uzaktan eğitimle takip eden öğrencilerimiz tabii ki şu anda çoğunlukta müdürüm.
Evet, aynen. Çoğunlukla şu anda sadece bir sınıf açıldı. Yani anaokulu birler. Diğer bütün 11 sınıfımız maalesef uzaktan eğitime devam ediyor.
Evet. Evet.
Ciddi bir ihtiyaç vardı.
Evet.
Hani bir yarıya pansuman olacak bu gerçekten. Hani tamamını şey yapamasak da. Gerçekten biz yani bu eğitim konusunda başkanımdan hangi talebi şey yaparsak çok hızlı bir şekilde sağ olsun bize çok hızlı bir dönüş oluyor belediyemizden.
Sağ olun.
Gerçekten buna minnettarız eğitim için. Eğitim hani bir kişinin üzerine yıkılacak bir şey değil.
Sağ olun.
Hepimizin derdi. Mustafa Kemal Atatürk de diyor ya, eğitimde feda edilecek tek bir fert bile yoktur.
Evet.
Biz de onun şeyinde gidiyoruz inşallah. Yani bir çocuğumuz bile ulaşamazsa bunun vebali bizde.
Evet.
İnşallah elimizden gelen tüm çabayı göstererek bütün çocuklarımızın eğitime katkısını sağlayacağız.
Evet. Müdürüm, Bodrum'da da gelir durumu düşük insanlar tabii ki var.
Çok çok varmış hocam.
Var. Biz de tabii ki biliyoruz.
Evet, çok varmış. Biz de yeni yeni tabii görüyoruz.
Bizim de destek olduklarımız var. Burs olarak da verdiğimiz yine belli bir sayıda öğrencimiz var. Onlara maddi manevi destek olmaya yine çalışıyoruz. Evinde tabii tableti olmayan çocuklar ya da bilgisayarı olmayan çocuklar mağdur bu durumda gerçekten. Sağ olun, sizler de zaten bilgilerini bize ulaştırdınız ve hiç kimse eğitimden mahrum kalmasın istiyoruz. Zaten tek bizim de isteğimiz, niyazımız budur. Eğitim çünkü dediğiniz gibi herkesin hakkı sevgili müdürüm.
Evet.
Bundan sonra da yine gücümüz yettiği kadar çocuklarımıza burs ya da eğitim malzemesi, yardımcı malzeme desteği vermeye devam edeceğiz.
Çok sağ
Okullarımızda da bir çalışmalar yürütüyoruz müdürüm. Park Bahçe Müdürlüğümüz, Destek Hizmetleri Müdürlüğümüz, küçük bakım onarım faaliyetleri, temizlik faaliyetlerini yürütmeye çalışıyorlar.
Biliyorum. Evet, gerçekten çok çok güzel. Çok güzel gidiyor.
Yine ihtiyaç olursa her zaman yanınızdayız, hazırız.
Tablet içinde interneti de hazır. Yani gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Öğrencilerimiz adına, öğretmenlerimiz adına. Çok güzel bir çalışma oldu. Çok da teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz müdürüm. Biz de tabii ki elimizden gelen imkanlarımız ölçüsünde ne gerekiyorsa yapmaya her zaman hazırız biliyorsunuz okullarımız için.
Biliyoruz. Ondan şeyiz.
Artık tabletlerimizi Sayın Müdürümüze teslim edelim arkadaşlar.
Tabletimiz şöyle. Sim kartlı falan.
Güzel bir alet. Tabii sim kartlı
Evet.
İçinde sim kartı, sim kartı sadece.
ve EBA için üretilmiş bir tablet.
Sim kart sadece belediye var.
Çok teşekkür ederiz tekrar.
Sağ olun. İçinde bunların sim kartları var ve 25 GB hazır interneti var.
İnterneti var.
Hiç para ödemeyecekler şu anda. İnternete de ödemeyecek, hatta da ödemeyecek. Hiçbir şekilde öğrencilerimiz ya da ailelerimiz bunlara şimdilik para ödemeyecek. Sonra ikinci ayda da devletimiz tarafından her ay EBA'da 8 GB zaten hediye var ücretsiz.
EBA'da 8 GB. Ücretsiz internet var.
Bizim ailelerimizden ve öğrencilerimizden talebimiz şudur. EBA dışında bunları Zoom dışında kullanmasınlar. Yoksa oyunlarda kullanmasınlar ya da diğer uygulamalarda kullanmasınlar.
Oyunlara falan gerek yok.
Yoksa interneti bitirirler.
Kasar.
<laughs> Yani onun için sadece bu işi eğitimde kullansınlar.
Evet.
Bu eğitim için hazırlanmış bir pakettir.
Kesinlikle.
Hem kendisi hem de hattı tamamen internet yine kotasıyla beraber eğitime dönük bir şeydir. Onun dışında kullanılırsa o zaman yetersiz kalacaktır.
Yetersiz.